Eski başbakanlardan Adnan Menderes, İngiltere'nin başkenti Londra yakınlarında bir uçak kazası geçirmiş ve sağ kurtulmuştu. İşte o kazanın görüntüleri 54 yıl sonra ortaya çıktı. 17 Şubat 1959 tarihinde Londra'da Kıbrıs görüşmeleri yapılacaktı. Menderes ve beraberindeki heyet görüşmelere katılmak için Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan yola çıktı. Londra'da yoğun sis vardı. Uçağın havaalanına inişine izin verilmedi. Uçağın önce Paris'e indirilmesi düşünüldü. Ardından Londra'nın 40 kilometre güneyindeki Gatwick Havaalanı'na yönlendirildi. Uçak yine yoğun sisin etkili olduğu Gatwick Havaalanı'na yaklaşık 5 kilometre kala ormanlık alana düştü. Ağaçlara çarpan uçağın iki kanadı koptu ve ters döndü. Başbakan Adnan Menderes kazadan hafif yaralı olarak kurtuldu. Ancak aralarında onun kadar şanslı olmayanlar da vardı. Dönemin Anadolu Ajansı Genel Müdürü Şefik Arzık, Basın Yayın ve Turizm Bakanı Server Somuncuoğlu ve Başbakanlık Özel Kalem Müdürü Muzaffer Ersü'nün de bulunduğu 14 kişi hayatını kaybetti. Feci kaza Türkiye'nin yanı sıra İngiltere gündeminin de baş sırasına oturdu. Daily Herald gazetesi kazayı barış uçağında dehşet, 12 ölü, Manchester Guardian gazetesi Menderes uçak kazasından sağ kurtuldu, Daily Telegraph Menderes kazadan sağ kurtuldu başlıklarıyla duyurdu. Daily Mail gazetesi kazadan hemen sonra olay yerine giden kişilere Menderes'in "Ben Türkiye'nin başbakanıyım, içeride başkaları da var, lütfen onlara da yardım edin" dediğini aktardı. Kazanın ardından Londra yapılacak Kıbrıs konferansı da ertelenmişti. İşte bu kazadan sağ kurtulan Menderes 2 yıl sonra asılarak idam edildi.